Canlarım benim selamlar, hepiniz hoş geldiniz. 10. sınıfların elektrik konu anlatımına kaldığımız yerden devam ediyorum. İlk dersi dün yükledim arkadaşlar. Kısa süre içerisinde çok fazla izlendi. Altına bir sürü güzel yorumlar yaptınız. Hepsini okudum. Bazılarına da cevap vermeye çalıştım arkadaşlar. Gerçekten çok keyif alıyorum artık. Yani sizlere ders anlattığımda hemen böyle tepki vermeniz, hemen oraya doluşmanız beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Yani hemen ben de tekrardan oturdum bugün ikinci ders videonuzu da hazırlamak için masanın başına geçtim. Ama videonun başına oturduğumda hemen videoyu çekemiyorum ki arkadaşlar. PDF'ler hazır, eyvallah, tamam, onlara da çok emek verdim ama şimdi o PDF'ler de yeterli olmuyor. Bazı sorular sözel oluyor. Onun altına ben ders anlatırken yazıyı yazmaya çalışsam hem yazım berbat görünür hem de çok fazla zaman gider. Onlar öyle olmasın diye ben önceden onların yanıtlarını yazıyorum. İşte ne bileyim burayı anlatırken hangi güncel örnekleri veririm diyorum. Ders daha akıcı olur diyorum. Yani sizlere çok kıymet veriyorum. O yüzden sizlerin bu dersi en güzel şekilde anlaması için ne gerekiyorsa önce kendim onları yapıyorum. Unutmamam gereken noktalara notlar bırakıyorum. Dolayısıyla sizden önce bakın yeminle söylüyorum 2 saate yakın ben bu derse hazırlık yapıyorum. Sonrasında bu videoyu çekiyorum. Video çekildikten sonra bunun editi var, YouTube'a yüklenmesi var. Yani bir tane video benim en az 4-5 saatimi alıyor canlarım. Bunun bilgisini lütfen unutmayın. Yani bu önemli çünkü emek veriyorum. Siz de karşılığında bu dersi öğrenirseniz ben çok mutlu olacağım. Yani yorumlardan da bunu hissediyorum. Öğreniyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim dersimizde sevgi var, muhabbet var, samimiyet var. En güzeli de fiziği öğrenmek var. Yani mantığıyla ben sizlere anlatmaya çalışıyorum. Siz de öğrenmenin keyfini aldığınız için bu dersi seviyorsunuz. Sevdiğiniz için daha fazla masanın başına oturmak istiyorsunuz ve beraber fiziği öğreniyoruz. Şimdi videonun altındaki açıklama kısmından PDF'i indirdiysen, kanala abone olarak öğretmenine desteğini gösterdiysen, bakın arkadaşlar abone olun, yorum yapın, beğeni atın. Ne kadar destek ederseniz biz de o kadar daha böyle atılırız, işimize daha sıkı sarılırız. Hazırsanız elektrik akımı başlıyor. Elektrik akımı yüklü parçacıkların yani artı ve eksilerin hareketi elektrik akımının oluşmasına neden olur. Demek ki artı ya da eksi hareket etmezse elektrik akımı diye bir şey de oluşmuyor. Sinir sistemindeki elektriksel sinyaller ile elektrik devresindeki elektrik akımı arasında bir ilişki var mı? Tabii ki de var, hem de çok fazla var. Elektrik devrelerinde yüklü parçacıkların hareketi akımın oluşmasına neden olurken sinir sisteminde ise elektrik sinyallerinin oluşmasına neden olur. Yani sinir sisteminde de yüklü parçacıklar hareket edecek ki elektriksel sinyaller oluşsun. Çünkü bu elektriksel sinyaller bütün aktivitelerimizi kontrol etmemizi sağlıyor. Yani parmağınıza bir diken battığında bile acısını hissediyorsanız demek ki oradan beyne bir elektriksel sinyal gitti ve siz onun acısını hissettiniz.
Şimdi eğer sinir hücrelerinde elektrik akımının kesintiye uğraması olursa, yani bir şekilde beyne bu sinyal gitmezse ne olur arkadaşlar? Hiçbir şey hissedemezsiniz arkadaşlar. Acıyı, tatlıyı, hiçbir şey hissedemezsiniz. Adeta felç olmuş gibi olursunuz. Mesela Allah korusun tabii, biri felçse mesela onun eline iğne batırıyorsun, bir şey batırıyorsun, hiçbir şekilde hissetmiyor. Çünkü beyne sinyal gitmiyor. Şimdi üzülerek anlatacağım. Yani sizi bir ailemin parçası olarak gördüğüm için bunu anlatacağım. Benim bir teyzem vardı arkadaşlar. Neyse biraz etkileniyorum ama anlatmasam mı? Teyzem Alzheimer olmuştu. Bir gün odada arkadaşlar otururken kadıncağızın bacağının üstüne elektrikli soba düşmüş. Yani beyinde problem olduğu için o acıyı hissetmemiş. Bildiğim bacağı yanmıştı. Neyse daha fazla devam etmeyeyim. Sizi de üzdüysem özür dilerim arkadaşlar. Yani arkadaşlar toparlamak gerekirse bu elektriksel sinyaller beyne gitmiyorsa hiçbir şey hissedemezsiniz. Lise yıllarında saçma sapan hislerimiz de olmuştu. Hani itiraf etmek gerekirse ben de böyle gereksiz acılar hissetmiştim. Şu anda onlar bana tabii çok saçma geliyor ama arkadaşlar lise yılları farklıydı ya. O yüzden hani bunları da söylemeden geçemeyeceğim yani. Bazen acı çekmek için elinize dikenin batmasına gerek olmuyor. Bazen duygusal acılar da çekilebiliyor. Şimdi beyindeki nöronların elektriksel aktiviteleri EEG dediğimiz cihazlar sayesinde algılanarak rahatsızlıklar tespit ediliyor. EKG cihazları kalp hastalıklarında oluşan elektrik sinyallerinin görüntülenmesini sağlayarak çeşitli rahatsızlıkları ortaya çıkartıyor. Şimdi artık elektrik akımının formülüne, matematiksel modeline tam olarak ne olduğuna gelelim. Bir iletkenin dik kesitinden birim zamanda geçen yük miktarına elektrik akımı denir. Şimdi yükü biz Q ile gösteriyoruz, zamanı da T ile gösteriyoruz. Yani Q'yu T'ye böldüğümüzde elektrik akımını buluyoruz. Ama burada şuna dikkat etmeniz lazım. Yükün biriminin kulomb olması lazım. Zamanı da saniye alacaksınız ki elektrik akımı amper olarak bulunabilsin. Yani soru sana dedi ki mesela 100 tane elektron hareket ediyor dedi. Sen gelip buradaki Q yerine 100 yazamazsın. Çünkü 100 tane elektron dedi. Yani sana tane dedi. Oysa bizim birimimizin kulomb olması lazım. Soru sana alt bilgide bir tane elektronun 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomb olduğunu söyleyecek. Sen de diyeceksin ki ya 100 tane vardı. O zaman 100 çarpı 1,6 diyerekten, yani bu değeri ezberlemene gerek yok, sorular sana verecek. Sen kaç kulomb olduğunu bulacaksın. Getirip buradaki Q yerine onu yazacaksın. Zamanı da dakika verdiyse onu da saniyeye çevireceksin. Ve sonra işlemi yapıp kaç amperlik akım olduğunu bulacaksın. Eğer soru sana direkt kulomb olarak söylüyorsa, yani 100 kulombluk yük geçti. O zaman zaten kulomb vermiş. Yani Q yerine getirip 100'ü yazacaksın, zamana böleceksin ve akımı bulacaksın.
Şimdi burada yüklerin cinslerine bakmayacaksın. Yani artı mı eksi mi hiç önemli değil. Toplamına bakacaksın. Yani bazen dalgınlığına gelir. Ya hocam burada artı 300 var işte. Burada da eksi 200 var. Yani bunlar proton demek, bunlar elektron demek. Veya işte bunlar artı iyonlar demek, bunlar eksi iyonlar demek ya. Ya hocam 300'den 200'ü çıkartalım, 100 bulalım. Getirip buraya 100 mü yazacağız? Hayır. Toplam yük miktarı. Dolayısıyla bunu ve bunu topluyorsun, 500 diyorsun. Gelip buraya 500'ü yazıp zamana bölüyorsun, akımı buluyorsun. Anlaştık mı? Elektrik akımı I ile gösterilir. Birimi amperdir ve skalerdir arkadaşlar. Yönü yoktur. Lütfen buna da dikkat edin. Çünkü elektrik akımı her zaman deriz ki devrelerde artıdan eksiye doğrudur deriz akım. Yani sanki böyle bir yönü varmış gibi olur ama bizim vektörelde bahsettiğimiz yön o değil. Yani kuzeydoğu, kuzeybatı gibi bir yönü var mı akımın? Yok. Dolayısıyla akım skalerdir, yönü yoktur. Bunu da unutmayın. Elektrik akımının yönü elektronların hareket yönünün tersidir. Bitti. Elektronlara bakacaksın, ne tarafa gidiyorsa onun tersi. Kardeşim elektronlar bu tarafa mı gidiyor? O zaman elektrik akımı bu tarafa doğrudur diyeceksin. Bak zıttır bunlar. Bunu ben sana zaten defalarca söyleyeceğim. Unutma, şansın yok. Merak etme. Bir iletkende elektronlar kırmızı ok yönünde hareket ediyorsa elektrik akımı da mavi ok yönündedir. Yani zıt olduğunu bir kez daha vurguladım. Şimdi elektrik akımının Q bölü T olduğunu, buradaki Q'nun kesinlikle Coulomb olması gerektiğini, zamanında saniye olması gerektiğini, sonuç olarak da akımın amper olarak bulunmasını söylemiştim. Buradaki yükün artı ya da eksi cinsleri fark etmez toplamanız gerektiğini de söylemiştim. Geldim buraya. Şimdi katılarda elektrik akımı serbest elektronlar sayesinde iletiliyor. Yani bir bakır kablonun içerisinde artı yükler hareket etmiyor. Sadece eksi yükler hareket ediyor. Dolayısıyla tel ya da kablo gördüğünüzde eksilerin hareket ettiğini bileceğiz. Şimdi serbest elektronu az olan veya olmayan katı maddeler elektriği iletmiyor. Yani yalıtkan. Yalıtkan maddelere de örnek olarak cam ya da plastik verebiliriz. Bakın arkadaşlar, demiştim ya size dersten önce hazırlık yapıyorum, bazı notlar ekliyorum diye. İşte bu el yazısıyla yazılan şeylerin tamamını önceden ekledim. Hem bunları anlatırken unutmayayım diye. Çünkü ben sizlere ders anlatırken her zaman bir miktar heyecanlanıyorum. Yani böyle bir heyecanla bir şeyi unutmayayım diye önceden yazıyorum bunları buraya. Şimdi akım ile elektronların zıt olduğunu bir kere daha hatırlattım. Buraya gelin. Metaller dış yörüngelerinde bol miktarda serbest elektron barındırdığından dolayı metaller elektriği iyi iletir. Şimdi basit bir elektrik devresinde elektrik akımının yönünü nasıl bulacağız? Arkadaşlar şuna bakacaksınız. Şimdi pilin artı kutbu burası, eksi kutbu burası. Elektronlar negatif yüklü değil mi kardeşim? Eksiler kimi sever? Artıyı sever. O yüzden elektronlar eksilerden yola çıkar ve nereye doğru gider? Artıya doğru. Yani elektronun hareket yönü bu tarafa doğru. Burada elektron bu tarafa doğru. Burada elektron bu tarafa doğru. Yani bu arkadaşın amacı artıya gitmek. Çünkü elektron eksi olduğu için artıyı seviyor. Şimdi elektronun hareketi bu tarafa doğruysa o zaman akım bu tarafa doğrudur diyeceksin.
Akım bu tarafa doğrudur diyeceksin. Burada bu tarafa doğrudur diyeceksin. Yani elektrik akımı her zaman elektronların hareket yönünün tam tersine doğrudur demen lazım. Bunu da unutmayacağız. Şimdi gelelim alttaki sayfaya. Arkadaşlar MEB kaynaklarını da sizler için taradığım için hani MEB de burada su borularındaki hareketle elektrik kablolarındaki hareketi birbirine çok fazla ilişkilendirmemizi istiyor. Yani yazılılarınızda mutlaka buralardan soru geleceği için ben oradan da bir şeyleri alıyorum, getiriyorum. Yani bilmeniz gereken ne varsa size anlatıyorum. Bak bundan emin olun. Şimdi mesela suyla iletkenin birbirine nasıl bir benzerliği var? Kardeşim akım dediğimiz şey birim zamanda geçen yük miktarı değil mi? Yani iletkenden geçen yüklerin akış hızı gibi düşünülebilir. Şimdi su tesisatında da bu birim zamanda geçen su miktarı. Birim zamanda geçen su miktarına da biz debi diyoruz. Yani elektrik devrelerindeki akım ile su borularındaki debiyi, yani biri elektronların akış hızı, biri suyun akış hızı. O zaman akımla debiyi ne yapacağız? Diyeceğiz ki bunlar birbirine benzeyen kavramlardır diyeceğiz. Şimdi burada mesela sen buradan suyu gönderiyorsun, tamam mı? Şimdi buradan geçen su miktarıyla buradan geçen su miktarı aynı mı farklı mı? Bak bir cevap ver. Farklı diyor olabilirsin ama cevap aynı. Ya da hocam buradan da mı aynı anda o kadar su geçiyor? Aynı. Bak bunu bir boru gibi düşün. Yani bir su akarken borunun ince yeri var, kalın yeri var vesaire. Arkadaşlar buradan geçen su miktarı, buradan geçen, buradan geçen ve buradan geçen su miktarlarının aynı olması lazım. Yoksa boru patlar. Yani şunu söyleyebilirsin. Ya hocam 3A'lık yerde su 2V ile akar. 1A'lık yerde su 6V ile akar. 2A'lık yerde de su 3V ile akar. Bu doğru. Yani su burada yavaş akar. En daraldığı yerde su hızlı akar. Bak bu doğru. Ama burada akan su miktarı da 6'dır. Burada akan su miktarı da 6'dır. Burada akan da 6'dır. Her yerden akan miktar aynıdır. Hani bahçe falan sularken hortumun ucunu böyle sıkıyorsunuz ya, su böyle daha ileri doğru fışkırıyor. Yani aslında hortumu sıkarken daraltıyorsunuz. Daralttığınız için hızı artıyor. Ona bir şey demiyorum. Hızı artıyor. Ama akan su miktarı değişmez. Yani siz ucunu sıksanız da bir dakikada ne kadar su akıyorsa o kadar akar. Ucunu sıkmasanız da bir dakikada ne kadar akıyorsa o kadar akar. Çünkü arka taraftan ne geliyorsa önden o akmak zorunda. Suyla bazen şaka da yapabiliriz. Burada olduğu gibi.
Rınıdamın delisa, delallamın delisa. Nurik Nurik.
Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi iletkene bunu nasıl benzeteceğiz? Arkadaşlar iletkenlerin biliyorsunuz direnci var. Direnci bir önceki derste nasıl göstermiştim? Yapıldığı malzemenin cinsine bağlı, boyuna bağlı ve kesit alanına bağlıydı.
Dolayısıyla kesit alanı, yani kalınlığı büyük olanın direnci az, kalınlığı küçük olanın direnci fazla. İşte bunun da direnci böyle. Şimdi buradan gelen akım başka yol olmadığı için buradan da geçmek zorunda. Buradan da aynı akım geçmek zorunda. Buradan da aynı akım geçmek zorunda. Biz ilerleyen derslerimizde seri bağlı dirençleri öğreneceğiz. Aslında bunlar yan yana bağlandığı için seri bağlı dirençler. Seri bağlı dirençlerde direncin değeri ne olursa olsun buradan gelen akım başka yol olmadığı için buradan da aynı akım devam eder. Buradan da aynı akım devam eder. Yani burada nasıl ki suyun miktarı değişmiyorsa, akan suyun miktarı değişmiyorsa burada da aynı şekilde akım değişmiyor. Hani böyle bir ilişki kurabiliriz. Şimdi bir örnek, bir iletkenin dik kesitinden 20 saniyede 50 çarpı 10 üzeri 20 tane elektron geçiyor. Buna göre iletkenden geçen akım kaçtır? Arkadaşlar bakın tane diyor. Şimdi akım neydi? Geçen yük miktarını zamana bölecektik. Ama bunun kulomb, bunun da saniye olması gerekiyordu. Soru bana tane diyor. Yani bunlar kulomb değil. Ve altında diyor ki bir tane elektron. Yani bir tanesi diyor bu kadar kulompsa. Ama ben sana diyor bu kadar tane verdim. Mesela işte bir kalem 50 liraysa 10 kalem kaç paradır diyorsun, hemen 10 ile 50'yi çarpıyorsun. İşte burada da bir tane elektron diyorsun. 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomb yapıyor ise şu kadar tane, yani 50 çarpı 10 üzeri 20 tane elektron kaç kulomb yapar diyorsun. Bunu bulup getirip buraya onu yazıyorsun. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıldığında bir kere 10 üzeri 19'da 10 üzeri 20'yi çarptığımızda 19'da bunun 19'u gider. Burada sadece bir tane 1 kalır. Yani 20 eksi 19'dan 10 üzeri 1 kalır. O da 10 demek. Şimdi bu da 50, bu da 1,6 yapalım. 50 çarpı 1,6 çarpı 10 üzeri 1 kaldı değil mi? 19'lar gitti. Şimdi 10 üzeri 1'i bununla çarptığında yani 10 kere 1,6 16 yapar. O zaman 50 çarpı 16'dan 5 kere 16 80 olduğu için 800 kulomb yapacak. Artık bunu buldum. Getireceğim buraya 800 yazacağım. Q yerine. Zamanı saniye vermediyse saniyeyi çevireceksin ama zaten saniye vermiş. Mesela 1,5 dakika falan deseydi ben hemen diyecektim ki 60 saniye 1 dakika yapıyor. Yarım dakikada da 30 saniye var. Ve ben 90 bulup getirip T yerine 90 yazacaktım. Ama burada 20 diyor zaten. Hemen yazdım, 80'in yarısı 40 amperlik bir akım vardır. Lütfen birimlerini yazın, yoksa öğretmeniniz puan kırar. Ve geldik sınavda çıkar dediğimiz o bilgiye. Arkadaşlar buradan soru gelebilir. Şimdi akım dediğimiz şey sadece tellerde, kablolarda mı oluyor? Hayır, sıvı çözeltilerde de akım olabilir. Çünkü ben size dedim ki elektrik akımı yüklerin hareketi sonucunda oluşuyor dedim. Yani yük hareketi varsa orada akım vardır. Şimdi iyonlarına ayrışabilen sıvılar elektrik akımını iletirken iyonlarına ayrışmayan sıvılar elektrik akımını iletmez. Mesela saf su iyonlarına ayrışmadığı için elektrik akımını iletmez. Ama tuzlu su iyonlarına ayrışıyor. O yüzden de elektrik akımını iletiyor.
Tuzlu suyun içerisine bir tane anot, bir tane de katot çubuklarını batırıp bunları da bir üretece bağlarsak, yani bunların uçlarına da bir potansiyel fark uygularsak tuzlu su iyonlarına ayrılıyor. Yani sodyum artı ve klor eksi dediğimiz iyonlarına ayrılıyor. Bir tane artı bir tane de eksi var ve bunlar hareket ediyor ve burada elektrik akımı oluşuyor. Şimdi burada aklınızda tutmakta zorlanacağınız bazı kavramlar var. Anot, katot, anyon, katyon. Bunları nasıl aklımızda tutacağız? 1. Şimdi pilin yani üreticin artı kutbuna bağlanana biz anot. Bak artı anot, A harflerinden yakalayacaksın. Diğer kutba yani eksi kutba bağlanana katot diyoruz. Bak bunu bir kere kafaya yazalım. Anot artı, A'dan yakalıyorum. Diğeri eksi yani katot. Şimdi anota gelenlere anyon, katota gelen iyonlara da katyon deniyor. Bu da çok mantıklı abi. Anota geliyorsa anyon diyorum. Katota geliyorsa katyon diyorum. Doğru mu? Peki anot neydi? Artı. Peki artıya kim gelir? Abi artıya eksiler gelir. Çünkü artı eksileri sever. O yüzden eksiler artıya geliyor. Biz de artıya gelenlere anyon diyoruz. O yüzden artılar eksiye gidiyor. Eksi kutup neresi? Burası. Dolayısıyla artı dediğimiz sodyum artılar eksiye gidiyor. Yani katoda gidiyor. O yüzden onların adı da katyon oluyor. Yani anot artı iken anyon eksi. Çünkü anot artıya, artıya kim gelir? Eksiler gelir. O yüzden anyonlar eksi oluyor. Katyonlar artı oluyor. Umarım anlatabilmişimdir. Hani kendimce böyle bir benzetme yaptım. Şimdi K ve L tüplerinde pozitif ve negatif iyonların hareket yönleri ve sayıları bana veriliyor. Şimdi bana diyor ki K iyon tüpünde 5T sürede oluşan elektrik akımı, IK, L iyon tüpünde 4T sürede oluşan elektrik akımı IL'ye oranı nedir? Şimdi akım dediğimiz şey toplam yük miktarını geçen zamana ne yapmamız lazım? Bölmemiz lazım. O zaman IK'yı bulalım. Bak artı ve eksi hiç önemli değil. Tamamen topluyorum. Yani 3, 12 daha 15 diyorum. Yani çıkarma falan asla yapmayın. Böyle bir hata yapmayın. Geçen zaman 5T demişti. O zaman 5T'ye böldüğümde 15 bölü 5 3 tane Q bölü T yapıyor. Bu tamam. Hemen L'ye geliyorum. Yine bakıyorum burada artı var. Burada eksi var. Toplamları ne yapıyor? 11, 9 daha 20 yapıyor. O zaman ben 20Q diyeceğim. Çıkarma asla yapmıyorum. Geçen toplam zamana da 4T demişti. O zaman 20'yi 4'e böldüğümüzde 5 yapacak. Yani 5 tane Q bölü T. Şimdi bana IK bölü IL dediğine göre buraları birbirine bölmem lazım. 3 taneyi 5 taneye bölüyorsun. Bunlar zaten aynısı olduğu için gidiyor ve sorunun cevabı 3 bölü 5 olarak bulunuyor. Şimdi bana burada deseydi ki elektrik akımının yönü. Abi ben bakacaktım eksiler bu tarafa mı gidiyor? O zaman elektrik akımının yönü bu tarafa doğrudur diyecektim. Bitti. Mesela buraya geliyorum. Elektrik akımının yönü. Abicim eksiler bu tarafa mı gidiyor? O zaman elektronların ters tarafına doğru elektrik akımının yönünü vereceğim ve olay bitecek. Bu kadar basit.
Şimdi MEB kitabında böyle bir örnek de vardı. Hani ben bunu da sizlerin görmesini istedim. Bana diyor ki aynı sürede geçen akımları kıyasla. Abicim hepsi için süre aynı. Yani T, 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 T yazacağım, tamam mı? Bunda toplamına bakıyorum. Bak çıkarma yok. Yani bir an şöyle yaparsın. Bir artı bu artıyı eksiği götürdü, bir tane kaldı falan. Asla böyle bir şey yapma. Bunların toplamı 3. O zaman bu nedir? 3Q bölü işte zamanı T. Bitti. Buna geliyorsun. Toplamı ne? 3. Yani bunda hiç artı yok falan. Önemli değil abi. Topluyorsun. 3 tane var. O yüzden 3Q bölü T diyorsun. C'ye geliyorsun. 2, 2 daha 4 yapıyor. O zaman 4Q bölü T diyorsun. Ve D'ye geldiğinde 2, 1 daha 3 yapıyor. Yani bu da 3Q bölü T diyorsun. Dolayısıyla 3'ler birbirine eşit. Yani A akım, B akım, D. Bunlar birbirine eşit. Bu 4 olduğu için onlardan büyük. Şöyle onu da büyük yaptık ve olay bitti. Burada önemli bir notumuz var. Gazlar normal şartlar altında elektriği iletmez. Yani yalıtkandır. Nasıl biliyoruz? Etrafımızda bir sürü priz var ve bunlar açıkta. Eğer gazlar elektriği iletseydi, şu an benim bulunduğum yerde hava yok mu? Gaz yok mu? Var. Prizden elektriği alırdı, bize getirirdi ve bizi telef ederdi. Demek ki gazlar normalde elektriği falan iletmiyor. Yani yalıtkan. Ama gazlar düşük basınç, yüksek sıcaklık ya da yüksek gerilim altında gazlar iletken hale geçiyor. Mesela yüksek gerilim, bulutlarla yeryüzü arasında müthiş bir potansiyel fark olduğunda, hani bulutlar birbirine sürtünüyor ya, dolayısıyla sürtünmeyle elektrikleniyorlar. Bulutlar ve yeryüzü arasında potansiyel fark fazla olduğu zaman yıldırım, şimşek dediğimiz olaylar ortaya çıkıyor. Yani demek ki gazlar, yani hava aslında yıldırım dediğimiz olayda yere doğru bir yük boşalması var, değil mi? Yani demek ki hava iletken hale geçiyor ama özel şartlar altında. Gazların normal şartlar altında yalıtkan olmasının nedeni moleküllerinin birbirine uzak olması ve serbest elektronların olmamasıdır. Ancak yüksek sıcaklık, düşük basınç gibi özel şartlarda gazlar elektriği iletebiliyor canlarım. Şimdi açık uçlu sorularla ne yapacağız? Öğrendiklerimizi pekiştireceğiz. Ben zaten her zaman böyle yapıyorum. Önce konuyu anlatıyorum, sonra o konuyla ilgili çeşitli örnekler gösteriyorum. Sonra yazılıda gelebilecek notları bir araya getirip paketi yapıp gönderiyorum. Her şeyiyle bitiriyoruz. Şimdi bir iyon tüpünde pozitif ve negatif iyonların hareket yönleri veriliyor. İyon tüpünde hangi yönde elektrik akımı oluşur? Hemen eksilere gözünü dikeceksin. Eksiler sağa doğru mu? O zaman elektrik akımı sola doğru. Yani bir yönünde akım oluşur diyorum. İyon tüpünde pozitif iyon sayısının arttırılması elektrik akımının büyüklüğünü nasıl etkiler? Arkadaşlar biz akımı bulurken toplam yükü toplam zamana bölmüyor muyuz? Yani artıları da eksileri de toplamıyor muyuz? Dolayısıyla artıların sayısı artarsa da yük artar. Yük artarsa akım artar. Eksilerin sayısı artarsa da yük artar, akım artar. Mesela burada şu an 2, 4, 6 tane var. Sen diyorsun ki 6 bölü T diyorsun.
2 tane daha artı eklenseydi ne olacaktı? O zaman sen 8 bölü T diyecektin. Yani akım artmış olacaktı. O yüzden buraya artar diyorum. İyon tüpünde negatif iyon sayısı arttırılırsa da değişen bir şey yok. Biz artı ve eksileri topladığımız için artı da eklense, eksi de eklense bizim elektrik akımımız netice itibariyle artacak. Şimdi bakın hazırlıkları görüyorsunuz. Bak alttaki yazıların hepsini önceden yazdım arkadaşlar. Diğer sayfalarda da var. Yani her yerde böyle eklemem gereken şeyleri ekledim. Hem daha kısa sürede daha akıcı bir şekilde konuyu anlatabilelim diye. Şimdi şekil 1'deki borudan akan suyu gösteren şekil 2'deki boruda elektronların hareket modeli bana veriliyor. Şimdi bana diyor ki şekil 1 ve şekil 2'deki analojik olarak hangi kavramlar birbirine benzetilebilir? Bir kere suyun aktığı boru, elektronların aktığı iletken tel benzerliği. Su molekülleri burada hareket ederken burada da elektronlar hareket ediyor. Yani yük ve su molekülleri aynı şey. Suyun akış hızına biz debi diyoruz. Burada da elektronların akış hızına, yani birim zamanda akan elektron miktarına da elektrik akımı dediğimiz için işte bu benzetmeleri yapabiliyoruz. Bunlar sınavda kesinlikle bana göre gelecek arkadaşlar. O yüzden buralara özellikle dikkat etmeniz lazım. Şimdi burada da bana diyor ki şekil 1'de borunun kesit alanının, şekil 2'de ise iletkenin kesit alanının arttırılması su ve elektronların hareketini nasıl etkiler? Yani daha kalın bir boru, daha kalın bir tel nasıl etkiler? Şimdi kesit alanı artarsa su daha yavaş akar. Hani size dedim ya, hortumun ucunu sıktığınızda su fışkırıyor, hızlanıyor. Kesit alanı küçülünce su hızlanıyor. O zaman kesit alanı artınca da su yavaşlar. Yavaş akar. Ancak birim zamanda akan su miktarı değişmez. Size bunun uzun uzadıya mantığını anlatmıştım. Yani siz hortumun ucunu sıksanız da bir dakikada ne kadar su akıyorsa sıkmadığınız durumda da bir dakikada o kadar su akar. O yüzden akan su miktarı değişmez. İletken telin eğer kesit alanı artarsa direnci azalır. Biliyorsunuz ki biz bunu yola benzetmiştik. Yol ne kadar genişlerse arabalar o kadar rahat gider. O kadar direnç az olur. O kadar zorluk azalır demiştik. Ancak birim zamanda geçen yük miktarı, yani geçen elektronların sayısı aynı olduğu için değişmez. Akım aynıdır şeklinde yanıtımızı veriyoruz. Katı ve iletken bir maddenin elektronların hareketi ve oluşan elektrik akımı arasındaki ilişki. Elektronlar ne tarafa hareket ediyorsa oluşan elektrik akımı onun zıt tarafına doğrudur. Katılarda serbest elektronlar hareket eder, artılar hareket etmez, unutmayın. Artıların hareket ettiği sıvı çözeltiler ya da arkadaşlar plazma gibi durumlarda artılarda hareket edebiliyor. Ama bir kablo varsa, bir tel varsa, yani katı bir malzemede artılar değil eksiler hareket eder. Ama sıvı çözeltilerde artı ve eksi iyonlar hareket eder. Şimdi akım yönü ile elektronların yönü daima zıttır da bir kez daha yapıştırıyorum. Zil bulunan basit bir elektrik devresinde anahtar kapatıldığında zilin nasıl bu kadar hızlı çalabildiğini nedenleriyle birlikte açıklayınız dedim. Ve bunu yazmak çok uzun süreceği için hani burada yazarsak siz çok sıkılırsınız. Önceden ben hazırladım. Arkadaşlar aslında hali hazırda bütün elektronlar kablonun her yerine yayılmış durumda. Dolayısıyla biz buradaki anahtarı kapattığımız anda Elektronlara bir elektrik alan uygulanıyor. Yani üreteç sayesinde bir elektrik alan uyguluyoruz. Bu elektrik alan sayesinde elektronlar yönelim kazanıyor. Tabii ki eksiden artıya doğru, yani bu tarafa doğru minik minik hareket etmeye başlıyorlar. Normalde elektronların hızı çok küçük. Yani buradan yola çıkan bir elektronun bu yolu kat edip bu zili çalması saatler sürüyor. O yüzden böyle bir şey olmuyor. Aslında bütün elektronlar çok küçük hareket ediyor. Hali hazırda buradaki küçücük elektronun da hareket etmesi bu zilin çalmasına neden oluyor. Yani özetle buradaki elektron gidip zile ulaşmıyor. Devreye üreticinin sağladığı elektrik alandan dolayı devredeki elektriksel enerji ışık hızına yakın bir şekilde yayıldığı için zil anında çalıyor. Burada da zaten uzun uzadıya açıklamasını yaptım. Beşinci soruya geldiğimizde önce videoyu burada durdurmanızı, sizin bu soruyu çözmenizi, doğru çıkışı bulmanızı ve cevabınızı yorumlara yazmanızı istiyorum. Cesaretli olun. Yanlış yapsanız da hiç problem değil. Önemli olan doğrusunu öğrenmektir. Önce siz yapın, sonra beni dinleyin. Şimdi elektrik akımı ile ilgili hazırlanan bir tablo var. Çıkışı bulacağız. Diyor ki yüklü parçacıkların hareket etmeleri sonucunda elektrik akımı oluşur. Kesinlikle, başka türlü zaten elektrik akımı oluşmuyor. Elektrik sinyalleri yalnızca elektrik devrelerinde oluşturulur. Hayır. Ne dedik arkadaşlar? Sinir sisteminde de elektriksel etkiler var. O yüzden yalnızca elektrik devreleri değil, yanlış diyeceğiz. Elektrik akımının yönü eksi yüklerin hareket yönüyle aynıdır. Hayır, onlara zıttır. O yüzden yanlış diyeceğiz ve çıkışımızı 4 olarak bulacağız. Şimdi burada arkadaşlar sizin yazılı öncesinde tekrar etmeniz için bazı özetleri buraya getirdim. Buradan okursunuz. Yazılı öncesinde bilgileri şöyle bir hatırlarsınız. Ve dersimizin burada sonuna geldik. Bana sorarsanız efsane bir ders oldu. Gerçekten çok keyif aldım. Çok güzel bir dersti. Sizin de video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bak her zaman söylüyorum. Yorumlar önemli. Yorumları tek tek okuyorum. Ben zaten boş kameralara ders anlatıyorum. Benim karşımda öğrencilerim yok ki. Ben Milli Eğitim'de çalıştım arkadaşlar. 14 yıl çalıştım. 2 sene önce Milli Eğitim kariyerime son verdim. Yani istifa ettim. Neden? Çünkü YouTube'la Milli Eğitim aynı anda güzel bir şekilde yürümüyordu. Bir insanın verimi en fazla %100 olur. Dolayısıyla %50'si MEB'e, %50'si YouTube'a yetmiyordu. Ben de MEB'i bırakmak zorunda kaldım. Benim için çok zor bir karardı. Çünkü ben atanabilmek için KPSS'ye yani hazırlanırken aşırı derecede çalıştım arkadaşlar. Çünkü fizikten 78 kişi alınıyordu. 9000 tane fizik öğretmeni sınava giriyordu. Ben 75. olarak atandım. Yani benden sonra 3 kişi daha alındı. O kadar zor girdim. Böyle bir karar benim için çok zordu ama verdim arkadaşlar. Size güvendim, kendime güvendim, yapacaklarıma güvendim ve dedim ki bırakıyorum dedim. Yani çok zordur normalde bu karar dediğim gibi. O yüzden arkadaşlar sizlerin yaptığı yorumlar benim için çok kıymetli. Yani benim bu işe ne kadar sıkı sarılabilmemi sağlıyor. Yani bunları zaman kaybı olarak kesinlikle görmeyin ve takip ettiğiniz sadece ben değil bütün öğretmenlerinize desteğinizi sonuna kadar gösterin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.